10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 44 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 445. Sivas merkez olmak üzere Çorum, Tokat, Niksar civarında hüküm sürmüşlerdir. Türkiye Selçukluları ile birlikte Haçlı seferlerine karşı mücadele etmişlerdir. Yağbasan Medresesi gibi önemli eserler bırakmışlardır. Özellikleri verilen ve Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan Türk Beyliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Artuklular. B. Danişmentliler. C. Karamanlılar. D. Mengücekliler. E. Saltuklular. Cevap B. 6. I. Karamanoğulları. 2. Eyyubiler. 3. Türkiye Selçuklu Devleti. 4. Saltuklular. Yukarıda verilen Türk İslam beylik ve devletlerinden hangileri 12. Yüzyıl boyunca devam eden Haçlı seferleriyle mücadele etmemiştir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. 2 ve 3. E. 2, 3 ve 4. Cevap A. 7. 13. Yüzyılda. I. Moğolların Malatya ve Sivas'ı yağmalamaları. 2. Anadolu'da birçok Türk beyliğinin kurulması. 3. Bazı Türkmenlerin Babailer isyanını çıkarması. Gelişmelerinden hangileri Türkiye Selçuklu Devleti'nin Anadolu'da siyasi otoritesini kaybettiğine kanıt olarak gösterilebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap E. 8. 11. Yüzyıldan itibaren Anadolu'ya gerçekleştirilen Türk akınları keşiften ziyade Bizans'ın direncini kırma, fetih ve yerleşme hareketlerine yönelik olmuştur. Buna göre bu dönemde yapılan I. Dandanakan. 2. Pasinler. 3. Malazgirt savaşlarından hangileri bu amaca yöneliktir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. 2 ve 3. E. I. 2 ve 3. Cevap D. 10. Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa 44 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.